Kikiri.
Ders seviyor. Yani tek birebir de değil, hani hep beraber.
Ha. Yok, onu da sevmem. Yani yanımda olsun, böyle baksın bana, hani ilgilensin falan filan böyle.
Ama bir öneride bulunayım.
Buyurun.
Bir hocayla çalışacaksanız gerçekten hocanın kim olduğu önemli. Yani ben şöyle söyleyebilirim. Şu an Spor Bilimleri Fakültesi'nde öğretim üyesiyim.
Hı hı.
Birinci sınıftaki bir öğrencim dahil dışarıda işte personal trainer olarak çalışabiliyor.
Hı.
Ve onunla dediğiniz zaman da yani işte Ahmet, Mehmet sen daha eğitimini tamamlamadın. Ne düzeyde biliyorsun? Hocam karşı taraf daha da az biliyor ya dönüyor iş. Gerçekten çalıştığımız kişilerin uzman kişiler olması gerekiyor ve eğitim düzeyine iyi dikkat etmek, iyi bakmak gerekiyor.
Evet.
Sadece kendi vücudunun iyi olması onun iyi bir hoca olduğunu göstermez. Yani iyi bir vücuda sahip olmak demek iyi bir hoca olduğunu ya da iyi bilgi düzeyinin yüksek olduğunu gösteren bir unsur değil. Yani bu sadece kendisi iyi besleniyordur ama birisinin söylediği egzersizi yapıyordur. Ona işine yaramış olabilir ama aynı paket programı başkasına yapmak onun işine yarayacağı anlamına gelmez. Çünkü dediğimiz gibi birçok sağlık faktörü var işin içinde. Belde işte bel fıtığı var, boyun fıtığı var, skolyozu var, lordozu var, kifozu var, kalp dolaşım sisteminde problemi var.
Hı hı. Tabii.
Yani birçok problem var. Ama herkese aynı kişiye aynı kalp atımı, hani bir kişinin hangi kalp atım sayısında antrenman yapması dahi önemli.
Hı hı.
Yani biz antrenman olarak baktığımız zaman. O yüzden çalışacak olduğumuz hocaların uzman olmasına dikkat edelim.
Peki, çok aslında yararlı bilgiler veriyorsunuz bu arada, yani hem bu parklardaki aletlerle ilgili olan ve evde de tabii bunları toparlayarak yapabileceğimiz ama pek çok kişiye ilham da oldu yani bu süreç. Pek çok kişi evinde spor yaptı. Peki hocayı çok dikkatli seçeceğiz, buna dikkat edeceğiz. Bir kısmımız evde yapacağız hocasız olarak ama diyelim ki ben de var mesela oluyor, squat yaptığım zaman dizler bir süre sonra alarm vermeye başlıyor ki doğru yapmaya da gayret ediyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onun var ya bir takım trikleri, onları da hani yapmaya gayret ediyorum.
Evet.
O zaman yapmamam mı gerekiyor? Bana yaramıyor mu o? Olmayacak mı?
Yani o anda büyük ihtimal egzersizi yapmaya sizi birincisi birçok faktör var. O egzersizi yapmayı kısıtlayan başka bir şey olabilir. Birincisi bu.
Hı.
Yani mesela örnek veriyorum squat diyoruz ama sadece çömelme olarak bakıyorsunuz işe. Belki ayak bileğinizin hareket edebilmesinde bir problem var sizin topuklu ayakkabı giymekten bu zamana kadar.